Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. GTA Vice City'nin 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Bana destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. En son ne yapmıştık bir hatırlayayım. En son bir tane Haiti şu mavi elbiseli adamı öldürmüştük bir tane. Yine buradan devam ediyoruz. Şöyle hızlıca. Şimdi şu D görevine bir gidelim. Allah Allah, şimşek çakıyor. Lan. He, bu arada şu lan. He, bu arada biraz para topladım. Şöyle silah aldım. Lan. Hazır paramız varken şurayı da bir alalım.
Get out of the way.
Aman denize uçmayalım.
Eject! Plastic crap! You're doing this to me?
Buraya geçiyorum arkadaşlar.
Who do you think?
He, şu arkadaşlar şimdi şu hızlı tekniği aldıktan sonra şimdi anlatacağım olayı. Ya gerçi biliyorsunuzdur da ben aman aman abi aman aman aman. Gerçi biliyorsunuzdur da ben yine anlatayım.
We got some competition.
Bu
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
bir tane yat varmış. Oraya bunlardan önce ulaşmamız lazım.
So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this Over. I like your style, man.
Fakat bir önceki bölümde bunu yaparken şu tekne alabora olmuştu burada.
Real fresh. It's time for the Lance Vance
Yani devrilmişti. Ya o yüzden yapamadım. İşte buradaki adamlar bizi vurmaya çalışıyordu. Bir şeyler oluyordu öyle. Aman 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 aman. Aman abi aman. Yapamamıştım böyle. Abi yürü. Yürü lan. Heh, pardon. Hı. Lan hayır heh. Tamam. Aman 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 aman. Aman aman. Ananı satayım. Hayır. Hayır abi hayır. Hayır. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Heh, iyi. Yine öleceğim sandım arkadaşlar. Bir önceki bölümde tekne alabora oldu yani. Şey yapamadım fazla.
Watch yourself. They're coming from all over. Got it. Head for Diaz as fast as you can.
Lan yürüyün gidin lan.
Eat it. Eat it.
Kahpeler sizi.
Sleep with the fish.
Hasik neyse. Şu an sövmemeye çalışacağım videoda. Hı. Geber. Başka yok mu abi?
There are gunmen on that jetty.
Abi bir de bu nerede? Nerede abi? He şurada. Hı. Geber.
More trouble up ahead. You want some of this?
Gelsin abi gelsin. Belanın hepsi gelsin ya. Ne yazar? Hı? Bu arada biz de patlayacaktık. Vallahi son anda yırttık arkadaşlar.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Sen de öyle dostum.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Okay, Mr. Lance Vance Dance.
Evet, güzel para verdi. Bir de arkadaşlar bu mesela şimdi bu mesela müzik çalıyor ya bu oyunda.
Yeah, I heard this foreign was untouched.
Bu mesela bu tarz oyunlarda müzik çalıyor abi. Video yüklediğim zaman telif hakkı doğabilir diyor da bu telif yemeden YouTube'a nasıl video atabilirim? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Şimdiden teşekkür ederim.
Ya ben bilmediğim için sizlere soruyorum. Orasını da alamıyorum. Tamam abi. Ya arkadaş seni görüyorum ya. Seni görüyorum ya.
See, man.
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy?
O yüzden arkadaşlar
Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
müzik çaldım mı böyle kızmak zorunda kalıyorum.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, he call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
Kolay iş abi bu ya.
Hey, I'm Rico.
Yani kolay iş kolay iş dedim de <coughs>
You the man with the big cojones? Tommy Vercetti, let's go. Okay, man. Treat her like a woman.
İnşallah yapabilirim. Tamam. Şöyle.
Amigo, you're the man, man.
Amigo. Hoppa. Ne kadar? Şuradan sağdan.
Call yourself a man, man?
Tamam.
Aman abi, aman aman aman, hop hop. Heh, iyi vallahi arkadaşlar, yine iyi tutturduk. Alabora olmasa bari.
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Hop. Hop. Tamam.
Not bad. You're a real man.
Hoppa. Tamam arkadaşlar, yaptık biz bu görevi. Şöyle. Hop.
Man, you the man, man. I like you, man. I like you a lot. Anytime, man, because you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Evet arkadaşlar, yaptık. Tamam, yaptık biz bu görevi abi ya. Tamam. Tamam işte.
You got big cojones, amigo.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın. Evet. Ne kadar taşaklı adam olduğumu gösterdim. Bu şeye, lavuğa. Şimdiden özür dilerim. Hop. Tamam abi. Şu lan. Gel lan buraya, nereye sen?
What, you never heard of manners?
Hı. Şurada şu şeyde bir araba var. Onu bir alalım hemen. Hı. Şunu alalım. Şimdi telefon çalar. Çalacaksa çalsın abi, hadi. Heh. Tamam.
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better, so Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Tatlım derken.
Lan heh, dur. Tamam. Bak abla, gördün mü? Aradın hemen geldim.
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. But come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. I'll speak to you later.
Tamam abi. Herhangi bir yeni görev yeri gelen yok. Şimdi buraya girelim. Juju.
Hello? Hello?
Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. <laughs>
I got a message to come here.
Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Poulet a turn and maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Hmm?
Look, this is all very, give me what? Yeah, I think I got the wrong address.
Do me these things, Tommy. The Cubans' nasty proud foo-foos. Been making my lovely Haitian boys shake their heads. Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Yeah, sure.
Tamam abi, şimdi ne yapacağız? Bin bin arabaya bin. Çabuk ol, polislere yakalanma demiş. Tamam abi, ne yapacağız? Ayrıca buradan nereye gitmeye çalışıyorum ben ya? Tamam, şuradan. Hı.
Hop tamam. Şöyle şurada. Şuradan mı gittik? Aynen. Aynen abi.
Don't move a muscle, chump.
Ya tamam tamam, he he. He he de geç. He he de geç. He he de. Tamam. Şimdi hop. Lan geliyor. Bas. Oha. Ne oldu lan? Allah Allah. Oha. İn. İn in in. İn. Çabuk çabuk. Bir anda mouse'a basılmadı arkadaşlar. Böyle bir saçmalık oldu ama. Aman aman abi aman. Aman. Aha buradan çıkılmıyor mu lan? Heh, iyi bari. Anasının gözü. Anasının gözü. Lan şurada mı acaba? Heh. İn lan in. Çık çık. Çık. Gerizek salak. Aman abi aman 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 aman. Lan. Lan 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 lan. Çık çık. Lan çık şuradan gerizekalı. Çık. Çık. Heh. İyi bir tane tamam. Tamam abi. Lan çık. Heh. Çık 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 çık. Heh. Tamam. Hayır. Hayır abi. Tamam. Ya çık git şuradan ya. Çık git. Aman abi. Aman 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 aman. Aman abi aman. Aman aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman. Hemen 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 hemen. Dur. Dur abi. Şunu alalım. Dur. Hemen kaçmamız lazım. Anasının gözü. Bunlar çok zor abi bunlar. Aman. Bunlar adamı doğrar vallahi. Tamam. Dur. Lan yürü git. Geliyor. Aman abi. Lan hop. Aman abi abi. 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 Abi Allah aşkına abi. Abi affedin abi. Ay hayır hayır hayır. Hayır abi ya. Lan anasının gözü ya. Lan lan bir bırakın lan. Çık çık çık. Heh. Ananı. Ya arkadaş bu nasıl bir şey ya? Abi ya. Anasını.
Evet arkadaşlar, polislere yakalanmamamız lazım. Yakalanmamamız lazım.
Don't move a muscle, chump.
Ya sen kimsin lan?
Give up, you prick.
Ha? Sen kimsin oğlum? Ha? Aha vallahi lastik patladı aga. Lastik patladı kardeşler. Hiç patlamışa benzemiyor ama. Lan hop. Hop hop. Heh, şöyle. Evet. Oha, gitgide yıldızlar büyüyor la. Böyle bir saçmalık mı var? Yok, gerçi bu saçma değil değil mi arkadaşlar? Doğru. Lan. Abi o ne? Lan oha. Yuh. Lan. Heh, yürü. Lan. Abi araba da yok ki ya. Ulan zaten. Yürü kaç. Kaç kaç. Abi bu nasıl bir şey ya? Lan bekle. Lan bekle. Lan. Lan bekle. Allah belanı versin. Bekle geri zekalı. Lan tut şunu. Tut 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 tut. Tut çabuk tut. Heh. Tut. Tut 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 tut. Lan bir aman. Aman abi aman. Aman. Aman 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 aman. Oha oha oha. Oha. Gir abi gir hemen. Oh. Tamam. İyi abi.
Sorry, I must have the wrong address.
Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy?
Yeah. This place feels familiar to me. It's a smell from childhood, a deja vu.
Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, eh?
You look like someone I...
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. Me nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood.
Thanks for the tea.
Nereye gidiyoruz? Uçan bombaların olduğu minibüse bin. Tamam abi. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim. Aman. Aman abi. Hop. Mehmet yavaş ol. Şu görev. Tamam. Tamam abi. Tamam tamam. La tamam la tamam la. Tamam. Kübalıları geberteceğiz abi, onu anladık. Tamam. Hı. Tamam. Hı. Tamam. Kaçsınlar abi ya, ben onları şimdi patlatırım. Sen hiç merak etme. Tamam.
Gelin ulan siz de gelin. Eceliniz yaklaşıyor. Bekleyin ulan. Bekleyin ulan. Ula. Şöyle. Tamam. Güzel. Tamam. Son bir tane kaldı. Evet. Tamam abi. Aha la ben de yanıyorum. Aha vallahi patladık. Tüh. Lan hayır aman. Abi son bir tane kaldı. Vallahi. Abi son bir tane kaldı hadi be. Heh, güzel. Tamam. İn abi. Tamam.
You better watch your hands, man.
Gel lan buraya. Heh.
Yo, get out the way!
Evet arkadaşlar, şimdi o K görevine gidelim hemen.
Pardon. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, biz bu videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Bana abone destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. GTA Vice City'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.